Evet arkadaşlar.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly.
Bu arada 4x'i denedim, süper oldu, efsane oldu. Bütün görevleri de yaptım hatta, polis görevlerini. Göstereyim. Ama oyundan çıktım sonra. Çünkü yakalandım. Yani şöyle oldu, anlatacağım. Bunların, aa lan yaptık biz bunların hepsini. Arkadaşlar size harbi diyorum yaptım. Kredisi duruyordur ama değil mi? <laughs> Vallahi kremisi de mi durmuyor? Size bir şey söyleyeyim mi? Çok efsaneydi ama çok saçma bir şekilde sıkıştırdılar. Ben de yakalandığını görünce direkt şey yapıyorum. Alt F4 çekiyorum abi. Çünkü çok saçma bir şekilde yakaladılar. Hatta siz de görün. Çıkmadan size de bir göstereyim. O zevki doruklarınızda bir yaşayın yani. Efsane ötesi bir şey. Emin olun.
Dispatch, Delta 28. Dispatch, pulling over a vehicle that may be wanted. Stand by. Suspect vehicle's a white Porsche. Speeds are way over the limit.
Önce bunlarla dalga geçiyorsunuz.
All units, CD advises pursuit now, condition 3.
Lan vay gerizekalı ya. Ha tamam yollayacağız. Böyle dalga geçiyorsunuz.
This guy's trying to run me off the road. He just sideswiped me. This guy just ripped past me. I'm on him. Overtaking suspect. 1075. Hold on. I'm gonna get ahead of him. ECCB, I'm trying to get a visual on him. Yeah, he's right in front of me. I'm back on top of him. Disregard my last. Okay, now. Hit him now! Dispatch, I need 1038. Racer just took out another car. Get EMS on standby. I'm gonna ram this guy's vehicle. Yeah, he just went by me. I'm gonna need heavy backup over here.
Dördüncü seviye açıldığı zaman artık şey haline geliyorlar. Su haline geliyorlar.
Dispatch, let's get 1044 on this.
Aa su. Suların peşine gideceğim dur.
Copy, 4 Delta 28. Rhino cover is heading up. They're a couple of minutes away.
Ha bu su değil miydi ya? Aa su lan.
Suspect just rammed me.
Oğlum çok hızlı gidiyorlar.
He's spun it around. We're 180.
<laughs> Bunlar Allah. Öf be, ikisi birden. Arkadakiler ağır sulardı arkadaşlar.
Hold where you are.
Çok fenalar, çok.
We're gonna try something else.
Vehicle still mobile, minimum damage.
Üf, ona kesin çarpan olur. Ha, çarptılar bak.
TC, MVA. Echo 15. 1023, I'm right here, just pulling up. On your six.
Oradan aşağı atlayabiliyorsunuz da. Ben kovalama artsın da biraz şey yapsın diye uğraşıyorum.
He's pulling away. I'm gonna try and stay with him now. Oh, he just blew by me. I'm on him. Dispatch, get everything you got over here. Gone through the block. Okay. Let's take this guy out now. Get ready to run a block on him.
Bir barikat solladık.
Hey, get around us. All units load up ahead. 2 units on containment. I lost the target.
Yani aslında çok zevkli. 4x'i görün isterim ya.
Units in the area be advised. The code 6 suspect was last seen heading southbound on Highway 201.
Ama zamanınızı da yemek istemiyorum.
Quadrant to be set up around the immediate area.
4x'i diğer videoda mı yapsak?
Remaining units begin patrol within the zone.
Diğer videoda da altımızda Porsche olmuyor. Ne yapalım?
This is Bravo 27. We've got a 1043 between us and our target quadrant. We will advise on progress.
Tamam mı diyeyim, devam mı diyeyim?
I got a possible match here. Stand by. That suspect's been located. I'm in pursuit.
Neredesin be ortağım? Senin için gittik. Şey yap.
You need to give me some more cover up over here. He just plowed into a lake.
Eyvallah usta.
Stand by.
Bravo 27 south of your 20. I'm closing fast.
It's Charlie 24. Add me to your screen. I'll be there in 30 seconds.
Hadi hadi gel. Kankamla takılıyoruz. Yakalarsın ya, sıkıntı etme ya.
He's gone through the block.
Onunu satayım. Ulan var ya, arkadan gömmesi yakalandık yine.
Still mobile. Forcing him over. We'll advise.
4x'e gelsin de. 4x çok zevkli. 6 dakika takip süresi var. 6 dakika takip süresini açtıktan sonra kalmadık herhalde.
Charlie 6, please update us when you can.
Do you have any other in the area? I'm on my own.
Ah be. Ne güzel yanladı ama.
I need a quadrant. Vehicle lost. Repeat. Vehicle lost.
Cover units heading up to the pursuit call. Be advised, this party was last seen eastbound through the Valley Interchange. A quadrant will be set up around his last known direction of travel.
Allah.
Charlie 29, I've shut down the west side. Still no contact.
This is 2-4, we're in pursuit of a suspect trying to avoid our roadblock. Code 3.
Oğlum yeşilliğe gittik. Bu nedir arkadaş? Bu nedir lan?
10-10 on that suspect, dispatch. He came up clean.
Araba mı yok ya? Abi ne olur bir araba çıksın bak. 4 dakika harcadık, boşuna gitmesin be. Ha? Alo, hey polis abiler. Ben buradayım. Tutuklayın beni. Allah cezanızı vermesin ya. Neyse arkadaşlar. O zaman biz yarışa girelim direkt. Ben sizi daha fazla bekletmeyeyim. Zaten 4,5 dakikada bu sürecek. Bakalım bunun arabası neymiş. Ha, Ford GT'dir. Kız bu arkadaş. Bu arada arabası öyle çok üst düzey bir araba değil ha. Hızlı arabası var ama çok abartı bir araba yani. Dönüşleri çöp o araba. He ama çok iyi hızlanıyor. Ya var ya, hikaye biliyor musun? O arabanın o kadar yardırması hikaye ya. Oyunun uydurması. Bundan birkaç önceki araba Ford GT. Ben daha önce aldım. Çöp gibi bayağı. Dünya serveti harcaman lazım o araba bir şey yapman için de. Hayatta bizimki kadar iyi değil.
Oyunun uydurması işte anasını satayım. Ya nereden saçmalığı belli biliyor musun? Şeyden hani Razor'la oyunun ta başında BMW ile bu araba yarışıyordu. O da Ford Mustang'ti. Lan saçmalığa bak. Ford Mustang GT yani BMW şeyi mi yani seviyesinde mi bir araba mıydı? Aa, bitti bu yarış. Zaten çok ileride gitmişti. Şimdi hiç gitti. Bu arada nasıl o kadar önden gidiyor anlamadım. Dediğim gibi abi hayatta gidemez o kadar. Hikaye yani. Bak bak şu var ya hikaye. Çok iyi hızlanıyor sadece. Mustang'in olayı o. Fazla iyi hızlanıyor. Hah. Helal olsun. Oy! <laughs> Ama bak o kazaya rağmen nasıl aradaki farkı geri toparlıyor görüyor musunuz değil mi? Ben o kaza yapsam var ya, o şu an şu benim deniz var ya ileride. Oraya geçmişti.
Mesela onun dönüşleri berbattır. O köşeyi ne kadar güzel döndü ya. Tamam, burada hayatta yetişemez. Ama yetişir. Oyunun botlara verdiği hızı daha önce konuşmuştuk. Siz çok ileride gittiğiniz zaman aradaki fark açılınca oyun arkadakilere otomatik fazla hız verir. Ne kadar hızlı olursanız olun. Aa, kaza yaptı. İyi tamam abi, bunu aldık. 37 saniye. Bunu kazanır çünkü bunun şeyleri çok iyi ya. Siz söyleyin. İyi, kazandık. Evet yavrum. Canım benim. Ay adios. Güzel rujlarını yedim. <laughs> Neydi bu kadar? James miydi neydi? Arabasını alırsak iyi. <laughs> Yeah, bak işte oyun yüzümüzü gibi başladı. O zaman diğerinde performans alırım kardeşim. Vites kutusu güzel lan, iyi. Motor da olurdu da vites kutusu çok iyi. Vay, bakışları kes. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Kira Nakazato, o nasıl isim lan? Japon mu bu? Asyalı değil mi bu? Case bir çılgın diyor. Vay. Adı Case'miş. Yetenekleriyle yenmeyi başarmazsa hızıyla devirir, tatlı bakışlarıyla soytarıca izin vermeyin. Gördüğünüz her şeyi çöplük yapacak, size dahil edecektir. Sizi komisyon dışında çıkarıp arabanıza tekrar tekrar söz etmekten korkmaz. Allah Allah. Sıkıntı yok yavrum.
Kamikaze. Yendiği yer Ocean Gate. Arabası da Mercedes mi? Neye bineceğini biliyor o zaman. Vay. Neyse. Ronnie.
Yeah, it's Ronnie here. Huh. You think beating him was easy? Yeah, we'll see how easy it is when you run against me. Let's drive safe, sucker.
Nasıl konuşuyorsun lan sen? Zurto. Alayınız gelin oğlum. Neymiş bu kızın adı? Jails'mış değil mi? Kanka biz onu yendik, sıkıntı yok. Şu kızın arabasını bir görelim ya. Mustang, ben dedim abi size bak. Mustang tırt. Bak şimdi anlayacaksınız. Bak. Ah bak. Arabaya bir bak şimdi. Bak arabaya bak. Bak bir de bizimkini gör. Görüyor musun? Ford Mustang sadece hızlanmada var abi. Ben çünkü Mustang'i daha önce aldım. Bildiğiniz çöp gibi araba. Ne kalkışı var ne bir şey var. Uğraştırır oğlu uğraştırır. O zaman şöyle yapalım. Dünya kadar paramız var. Arabamıza birkaç parça alırız değil mi? Ama
Yeah, dispatch, Delta 20. 1036, I'm at 1036. Vehicle took off, code 3.
I've got you now. Go ahead.
This guy pulled a 180. Ramming the vehicle. I'm taking him out.
Pursuit units, chase is now condition 4. Repeat, condition 4.
BCB, BCB, lost visual, stand by.
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last seen heading westbound on Highway 201. Quadrant has been authorized.
Pursuit units, check your screens for our 1073. See if you can herd him down our way.
I got him. Get everybody over here.
MVA, MVA. He just hit me. Okay, let's slow it down until we can clear this traffic. I got him. I'm code 3. Dispatch, get everything you got over here. Code 3, I'm gonna lose him.
Copy that, Echo 24. Detailing units now.
1059, you know what to do. Here we go.
Get in, block him, block him. Delta 18. Yeah, on scene.
Negative on the stop. Back on him. Suspect pushes his way through the roadblock.